Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hafta sonu çekilişimize başlıyoruz. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. E, işten yeni geldim. E, öncelikle belirtmek istediğim bir şey var. Yani ben çekiliş olayını ilk duyurduğumda da daha sonrasında da yan hesaplardan açmayın, yan hesap açmayın, yorum yapmayın veya paylaşım altına birden fazla yorum yapmayın diye burada yazmıştım, hatta sabitlemiştim. Ama hiçbiri dinlenmedi. Yani ben üstüme düşeni yaptım, uyarımı yaptım. Yani dinlemeyince siz kendinizi yapıyorsunuz. Ben çekilişimi yaparım, benim için sorun yok. Mesela birden fazla yorum olduğunda e, çekilişin çıkma oranı daha fazla oluyor. Kaç kere kaldırdım yaptınız, kaç kere kaldırdım yaptınız. Yani ben uğraşamam. Benim için sorun yok. Ben çekilişimi yaparım. Dilerseniz başlayalım. Kaç yorum olmuş? Paylaşım altına demiştim ben. E, altmış dokuz yorum ol-, olmuş. Buraya altmış dokuz yapalım. Burayı kaç saniye yapalım? on saniye yapalım. Biraz heyecanlanın. <laughs> Basıyorum. Hadi hayırlı olsun. bir. Nasıl denk geldi bir? Bakalım. Bir de ben var. Beni saymıyoruz. Y yumuşak G T Brawl Stars. Oldukça sevdiğim bir takipçim zaten. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Umarım eğlenceli oyunlarda kullanır. İyi vakit geçirir. Kanalımız da büyüdü. E, yedi yüz elli iki olmuş. İnşallah yedi bin beş yüz olur. yetmiş beş bin olur. yedi yüz elli bin zor da yetmiş beş bin olsa yeter bana. Artık bakalım. Bir sonraki videoyu ben yarın ya da öbür gün atarım. Önümüzdeki haftanın çekilişine. Lütfen bak, tekrardan rica ediyorum. Yani yan hesaplardan açmayın. Böyle eğlenceli eğlenceli gidelim. Benim için hiç sorun değil. Sadece yan hesaplardan açmayın. Bir de çekiliş videosunun altına birden fazla yorum yapmayın. Mesela ben buraya öbür videoda da sabitlerim. Yazacaklarınızı bu sabitlemenin altına yazın. Yani bir şey söyleyecekseniz ya da ne bileyim bir konuyla ilgili yorum yapacaksanız bunun altına yapın. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.